Hem dünyada hem de ülkemizde vaka sayıları artış gösteriyor. Artan vaka sayıları nedeniyle virüsün farklı yollarla bulaşıp bulaşmadığı yeniden sorgulanmaya başlandı.
Gıda yoluyla bulaşması
Örneğin çiğ tükettiğimiz sebze ve meyveler, yani gıda yoluyla koronavirüs bulaşır mı? İşte yanıtı.
bugünkü bilgilerimiz ışığında teorik olarak mümkün görülebilir. Ancak literatürde yayımlanan belki milyon vakanın çok çok az birkaç tanesinde böyle bir şey olduğu bildirildi. Diyelim armut yıkadınız, masaya koydunuz. Sizin haberiniz yokken biri geldi onun üstüne hapşurdu. Bu şekilde ağza alınabilir. Demek ki kendi kontrolümüzde olarak yıkadığımız gıdalarla bu iş bulaşmaz. Bulaşsa bile sayısı az olacağı içinden ve gıdayı aldığımız zaman solunum sistemine değil sindirim sistemine göndereceğimiz için mide öz suyuna, o midedeki sindirim mekanizmasına bu virüsün dayanmasına imkan ihtimal yok. Dondurulmuş gıdalar dediniz. Dondurulup da sonradan yeterince ısıtılmadan çiğ tüketilen, Çin'de falan böyle bizim çok da bilgi sahibi olmadığımız gıda türlerini ve yeme yöntemlerini düşündüğümüz zaman bir şey diyemiyorum. Çünkü onların kültürünü bilmiyorum. Ancak bizim kültürümüzde bir defa ateşe girip kaynatıldığı, kızartıldığı ya da piştiği durumlarda hiçbir virüs canlı kalamaz.
Peki özellikle sonbahar ve kış aylarında yaptırılan grip ve zatürre aşıları koronavirüs riskini azaltır mı?
Genel anlamda bütün bağışıklığı harekete geçirip güçlendirici etkisinden dolayı belli bir yüzde oranında hem zatürre aşılarının hem grip aşılarının olumlu bir etkisi vardır. Diyelim az sayıda bir virüsü aldı bir insan. Covid'i aldı. Vücut onun üstüne hemen yüklenir ve onu bitirir. Burada çok sayıda virüsü, 100 bin, 300 bin virüsü aynı anda alırsan baş edemiyor. 5 bin virüsü aldığı zaman hemen vücut onu öldürüyor. Diyelim grip enfeksiyonu geçiren birisinin bağışıklık sistemi grip mikrobuyla meşgulken daha az sayıda Covid üstüne eklenirse o zaman o yolla da hastalanma riski olabilir. Dolayısıyla grip aşısının verilmesi, gribe, zatürreye yakalanmadığımız zaman ordunun tamamının Covid'e hazır halde tutulması gibi tabiri caizse bir fayda sağlayacaktır. Evet, faydası vardır.